Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Minecraft'ta gördüğünüz gibi 0.16.0 çıktı. Arkadaşlar artık daha güzel şeyler geldi arkadaşlar. Göstereyim. Artık böyle şeyler geldi arkadaşlar. Çok güzel. Artık artık yazabiliyoruz. Mod olarak video çekiyorum. Arkadaşlar kuralım survival olsun zaten. Sos olsa yazabiliyoruz arkadaşlar, artık böyle yazabiliyoruz.
Sim olur mu?
Ya gidiyor ya.
Gizem git ya. Bye bye.
Arkadaşlar şimdi burada doğduk. Artık burada yazabiliyoruz. Ama dilimsiz böyle bir şey diyor, böyle. Böyle bir şey diyor arkadaşlar. Böyle bir şey diyor ya. Bunu ne yapıyorsunuz? Hemen ayarlara girip ondan sonra buradaki just gibi bir şey yazıyor. Onu açıyorsunuz arkadaşlar. Continue diyorsunuz ve açıyorsunuz. Ve böyle mod girebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi normalde. Ben moda 1'e geçtim. Yani yenilikleri de göstereyim arkadaşlar isterseniz. Yenilikler artık gardiyan geldi. Gardiyan geldi arkadaşlar.
Gardiyan ne?
Bir de gardiyan geldi. Daha başka ne geldiyse geldi arkadaşlar. Fener geldi. Bu feneri nasıl çalıştırdığımı biliyorum arkadaşlar. Göstereyim sizlere. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Aslında şöyle yapabilirsiniz ya. Olmadı. Yine de ben yapayım arkadaşlar. Yok yok dur.
Ve oldu.
Nereden bileceğiz?
Oldu arkadaşlar.
Ha, oldu.
Arkadaşlar burada da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim şurada şunu alalım. Basalım. Burada yapabiliyoruz
Ay çok değişmiş.
arkadaşlar. Ben hız iksiri aldım.
Gökhan çok değişmiş.
Böyle hız iksiri oldu. Hızlıyım.
Ya bayağı değişmiş ha. Oyun oynayış tarzı değil de böyle bir şeyler bir şeyler değişmiş.
Ama en kötüsü Enderman gözü gelmedi arkadaşlar. En kötüsü Enderman gözü gelmedi. Yazıklar olsun. Kedi mi?
Enderman'ın burada ne işi var?
Daha başka yenilikler geldi. Artık Wither'da yapabiliyoruz arkadaşlar. Wither. Wither'ı biliyorsunuz arkadaşlar, çok güçlü. İşte Wither'ın simgesi. Simgesi derken yani bu. Yani bu arkadaşlar Wither'ın şeyi. Yaparım arkadaşlar. Yapayım isterseniz. Kaçacağım tabii çünkü çok kasabilir videoda.
O kedi nerede lan? Oy, ay bu kedi değil ki.
Kedi kedi bebek kedi. Video yapmak için arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz. Rukumu arkadaşlar taşlar yenilendi. Taşlar yenilendi.
Ay çok güzel. Çok güzel. Ay.
Şimdi video yapmak için arkadaşlar ilk önce rukumu lazım. Rukumu buradan alıyoruz. Ondan sonra Wither kafası alıyoruz arkadaşlar. Bir de şey var arkadaşlar. Bu da şey deniz ışığı arkadaşlar. Deniz ışığı. Arkadaşlar daha var. Bir tane şu var. Bu ne derseniz sünger arkadaşlar ama bu suyu emen sünger. Yani bu suyu emen sünger arkadaşlar.
Bakayım.
Suyu emdi. Şimdi Wither yapalım isterseniz.
İstemiyorum var mı?
Wither
Yok istemiyorum var mı?
var.
Var mı diyeceğim?
Yok.
İstemiyorum.
Ben Wither yapayım. Taklaya geleceğiz. Arkadaşlar neden olmadığını biliyorum.
Toprak mı olacak altı? Arkadaşlar dur bir daha yapayım.
Ay ben bunu biliyorum.
Wither.
Böyle bir sürü arkadaşım var.
Şey arkadaşlar galiba Wither'ı da böyle şekilde de yapabiliyor musunuz anlamadım. <laughs>
Kuzenim yaptı mı?
Ben yaptım lan. Sıçtık. Aa!
Sıçtık. Ananı. Ananınki bu ne? Sıçtık.
Patladı. Bu.
Ananı iki.
Bir de çok güçlü arkadaşlar. Bir de çok kasabilir.
Okan böcek. <laughs> Şaka şaka. Slime'dan böcek nasıl yapabiliriz ki?
Çok kasıyor arkadaşlar. O kadar değil.
Arkadaşlar daha fazla böyle slime videoları istiyorsanız mesela önceki videoda yapmıştık. Daha fazla böyle slime videoları istiyorsanız aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Çok seviniriz eğer yazarsanız.
Öl öl öl. Arkadaş ölmüyor. Gel lan bakayım. Oha. Neredesin lan? Amık burada.
Öldüğünden mi?
Hayır. Şu anda arkadaşlar şu anda canını attırıyor. İbnelik olsun diye. Bayağı karanlık oldu ya. Ölüyor arkadaşlar. Ölüyor. Aa!
Patlayacak mı?
Patlayacak. Arkadaşlar. 3, 2, 1, takla.
Oha bayağı bir sürü şey verdi.
Ve arkadaşlar tık çıktı şey bu.
Diamond mı onlar?
Buydu.
Onlar diamond mı? Diamondları alsana.
Onlar diamond değil. Onlar büyü.
Alsana.
Yok. Abi var ya. Bayağı derine gittik arkadaşlar.
Yo, hiç derine gitmedim. Oh my god.
Çok güzel, çok güzeldi arkadaşlar Wither ya.
Oh my god.
Wither çok güzel yapmışlar.
Arkadaşlar daha başka var mı bilmiyorum ama modlardan bir tanesi göstereceğim. Şey gelmedi. Komut bloğu gelmedi.
Bu arada arkadaşlar annem falan bağırabilir. Hani neredesiniz falan.
Arkadaşlar burada şey çıkıyor arkadaşlar.
Hep öyle oluyor.
Bed. Bed. Ben bed istiyorum arkadaşlar. Bed. Bana bir tane bed verdi. Arkadaşlar şu anda gece yapabilirim arkadaşlar. Böyle test. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Time 600 yazarsanız bayağı bir karanlık olur arkadaşlar. Düzeltmek için yazıyoruz. Times şey 1. Times 12 ya. 12 olsun saat. Saat 12 oldu arkadaşlar. Böyle arkadaşlar 0.16. Ama bu gerçekten çıktı arkadaşlar Google Play'da. Görmek isterseniz yapabilirsiniz.
Ücretli mi?
Ücretli tabii. Onu indirebilirsiniz ama Aptido var arkadaşlar. APDO'da indirebilirsiniz ya da Android oyunculuktan indirebilirsiniz.
Sen nereden indirdin?
Ben Aptido'da indirdim arkadaşlar.
Linkini aşağı koyacak mısın?
Aptido'nun indirme linkini koyarım arkadaşlar.
Tamam. Ben sormasam yapmayacaksın.
Kapatıyorum arkadaşlar.